Merhaba, benim adım Kian. Bugün toprakla ilgili şeyleri öğrenmeye hazır mısınız? Yani toprağın faydalarına. Hazır mısınız? O zaman benden ayrılmayın. Toprak böyle oluşur. Kaya lazım ve yağmur ve rüzgar ve güneş lazım. Yağmur kayanın üstüne yağacak. Güneş de onu ısıtacak. Biliyorsunuz soğuk, mesela dişlerimizi önce soğuk bir şey yiyoruz, salatalık gibi. Sonra da çay içiyoruz. Öyle dişlerimiz çatlıyor. Kaya da öyle çatlıyor. Sonra bir rüzgar esiyor ve kaya parçalanıyor. Ufalanıyor. Sonra o kayadan bir sürü toprak ulaşılıyor. Bunun olması için mesela bu kadarcık toprağın olması için çok mesela bir 1000 yıl geçmesi gerek. Toprağın içinde bildiğiniz gibi bir sürü küçük canlı var. Tırtıl, başka köstebek, başkaları da var ama daha çok. Gelelim tırtılın faydalarına. Tırtıl böyle delik kazar. Hepiniz biliyorsunuz. Ama bazıları bilemez. Delik kazar. Sonra oradan rüzgar girer ve su girer. Sonra kenarda eğer bitki varsa ya da yiyecek varsa, mesela havuç gibi ya da turp gibi, rüzgarla nefes alır ve suyla da su içer. Biliyorsunuz herkesin nefes ve suya ihtiyacı var. Bitkilerin bile, ağaçların bile. Mesela böyle maddeler var. Mesela bakteri gibi, mantar küfü gibi. Bunlar toprağın içinde ve çok küçük. Mikroskopla ya da başka bir şeyle bakabiliriz. Bu kadar küçük galiba. Ve toprağın içinde bildiğiniz gibi böyle hazineler olabilir, değerli şeyler olabilir, kemik olabilir ya da ne bileyim fosil olabilir. Ve bu toprak, toprağın faydaları. Şimdi siz kendiniz ezberleyin. Tamam mı? O zaman kadar görüşürüz.